Evet, Act 3 rehberine hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce sizlere birkaç duyurum olacak. Ama öncesinde hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanala gösterdiğiniz ilgi ve alaka beni o kadar çok mutlu ediyor ki video çekmeye teşvik oluyor gibiyim. Bunun için kendi bug'ımı buldum, sizlere söylüyorum. Daha fazla video istiyorsanız yorum atabilirsiniz, like atabilirsiniz, kanala da abone olabilirsiniz. Böylelikle daha fazla video gelir. İki taraf da mutlu olur bence. O zaman duyurulara geçelim. Şimdi Druid oynayacağımı herkes biliyordur. Bilmiyorsanız da öğrenmiş oldunuz. Yeni sezonda Cuma günü işte sezonun başlangıcından bir saat önce falan yayında olacağım. 24 saat boyunca yayın yapacağız sizlerle beraber. Karakterin gelişimini, endgame'e gelişini hep beraber göreceğiz. Yani aklınıza bir soru takılır veya izlemek isterseniz, destek olmak isterseniz hepinizi bekliyorum yayına. Bunun haricinde Perşembe günü de saat akşam 7'de bir adet canlı yayınımız olacak. Sezonu inceleriz sizlerle beraber, hangi build'lar yapılır bunlara bakarız. Yani yarın da yayına gelebilirsiniz Perşembe günü. Bunun haricinde bir duyuru daha yapmış olayım. Sizlere hazırladığım bu rehberlerin yanında bir de yazılı rehber hazırlıyorum. Sezon başladığında videoyu açıp aa bu ne yapıyorduk, şurada ne yapıyorduk demek yerine direkt olarak yazılı rehberden Act rehberine bakabilirsiniz. Tabii ki bunun için de Discord'a gelerek Discord'dan Excel dokümanımıza ulaşabilirsiniz. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Evet, Jamandra'yı kestikten sonra Act 3'e geçiş yaptık. İlk haritamız Sandswept Marsh. Bu haritada çok fazla mob kesmenize gerek yok. Büyük pack'leri keserseniz sizin için yeterli olacaktır. Buradan Ziggurat Encampment yani Act 3 Town'una geçiş yapıyoruz. Act 3 Town'un da karakterin gelişimini yaptıktan sonra Jungle Ruins'e geçtik. Bu haritada bir adet sütunlu boss'la karşılaşacağız. Bu boss birçok oyuncunun globalde kabusu oldu. Dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yani tek atan çok fazla mekaniği var. Özellikle yeni geçtiğinizde ve oyunu çok fazla bilmiyorsanız. Boss'u kestikten sonra Waypoint'i keşfedip daha sonrasında Venom Crypts'e giriyoruz. Bu haritaların sıralaması aslında yok. Yani Venom Crypts'i en sonda yapabilirsiniz. Ama hani sırayla gitmek bizim için en rahat olacaktır. Burada yerde yatan bir ceset bulduktan sonra görevimizi vermek için Town'a dönüyoruz. Bu arada bu görevde 3 adet seçenekten hangisini seçtiğinize dikkat edin. Çünkü bazı karakterlerde, bazı build'larda bu görev çok önemli. Daha sonrasında Infested Barrens'e geçiyoruz Jungle Ruins'ten. Infested Barrens'te ise Waypoint'i bulup Alva'yı summonlayıp görevimizi ilerletiyoruz. Alva ile konuştuğumuzda bize Town'a gidip Servi ile konuşmamızı isteyecek. Servi ile konuştuktan sonra da tekrardan Infested Barrens'e geri döneceğiz. Evet, Infested Barrens'e döndüğümüzde yapmamız gereken şey etrafta gezinerek kenarlardan Azakbok'u bulmak. Azakbok bizim ikinci spirit görevimiz. Azakbok'a geldiğimizde Act 1'deki gibi herhangi bir ritüel kesme gibi bir görevimiz yok. Direkt olarak boss'a rush deyip boss'u kesebiliriz. Burada boss'u öldürdükten sonra bir adet Spirit Gem ve 30 Spirit kazanacağız.
Evet, görev itemlarını aldıktan sonra checkpoint'ten tekrar girişe gidiyoruz ve Infested Barrens'e geri geçiyoruz. Burada yapmanız gerekenler kenarlardan rushlamaya devam ederek bir sonraki haritamız olan Chimeral Wetlands'ı bulmak. Chimeral Wetlands'e geldiğinizde benim size verebileceğim en büyük tavsiye tekrardan sol tarafa yapışın ve sadece sola doğru rushlayın. Çünkü burada boss'un girişi genelde sol tarafta oluyor. Burada boss hakkında minik bir trick vereyim size. Boss yukarıda taşların üzerine çıkar ve bu taşları keserseniz boss heavy stun yer. Yani 3-4 saniyede stunlanır ve kesmeniz aşırı aşırı rahatlaşır. Boss'u öldürdükten sonra direkt olarak arkadaki merdivenlere rushlıyoruz ve bir sonraki haritamıza geçiş yapıyoruz. Bu haritada yapmanız gereken Alva'yı summonlayabilirsiniz ya da summonlamanıza da gerek yok. Direkt olarak kenarlara doğru rushlayın. Bir adet Soul Core bulmaya çalışın. Soul Core'u bulduğunuzda direkt olarak altara yerleştirip arkadan açılan kapıdan geçebilirsiniz. Kapıdan geçtikten sonra yapmanız gerekenler 3 adet daha Soul Core bulacaksınız. Bizim için gerekli olanlar bunlardan 2 tanesi. Totalde gidebileceğimiz 3 adet kapı var. Bunlardan birisi Treasure Room, birisi Boss Odası, birisi de diğer haritaya geçiş. Biz Treasure Room'a girmeyeceğiz. Boss'u keseceğiz ve diğer haritaya geçeceğiz. Yani 2 tane Soul Core bizim işimizi görecektir. Buradaki boss'u da kestiğimizde %10 Fire Resist kazanacağız. O yüzden atlamamanız gereken bir boss daha var. Yani kesinlikle unutmayın. Burada boss öldü ve %10 Fire Resist'imizi aldık. Item'ı envanterinizden sağ tıklayarak kullanmayı unutmayın. Daha sonrasında çıkışa doğru gidiyoruz, yani diğer haritaya. Jiquani Sanctum'da yine Alva'yı summonluyorsunuz ve iki yandan istediğiniz kenardan çıkabilirsiniz. Burada da Medium Soul Core arayacağız. 2 adet Soul Core bulup daha sonrasında bunları jeneratöre yerleştirmek görevimiz. Bunları yaptıktan sonra checkpoint'ten girişe doğru gideceğiz ve boss'u spawnlayacağız. İkinci jeneratörü de yerleştirdikten sonra burada checkpoint'ten girişe doğru gittik ve Large Soul Core'u alıp boss'umuzu spawnladık. Bu boss hakkında da size verebileceğim minik bir trick. Boss'un üçgen şeklinde yaptığı atağı köşelerde durup dodge'layabilirsiniz çok rahatlıkla. Onun haricinde zaten çok da zor bir mekaniği yok. Boss'u öldürdükten sonra içinden çıkan Soul Core'u alıp town atarak görevlerimizi vermeye gidiyoruz.
Bu arada tekrardan ufak bir hatırlatma, karakter gelişimlerinizi yapmayı unutmayın. Burada görevleri verdikten sonra teleporttan Infested Barrens'e geçiyoruz. Burada altara aldığımız soul core'u yerleştiriyoruz. Daha sonra suların çekilmesiyle birlikte yeni haritamız olan Matlan Waterways'e geçiyoruz. Bu haritada hiçbir şekilde bir trick yok. Direkt olarak bütün lever'ları açıp en sona doğru rushlayın. En sondaki lever'ı açtığınızda da bu görevi de bitireceksiniz. Burada lever'dan sonra town atıyoruz. Daha sonrasında aşağı doğru inip Alva ile konuşuyoruz ve yeni haritamız Drowned City açılıyor. Drowned City'de herhangi bir şekilde boss vesaire yok. Direkt olarak ileri doğru rushlayıp bir sonraki haritaya Apex of Filth'e geçebilirsiniz. Apex of Filth'e geldiğinizde burada da aynı şekilde map üzerinde ilerleyerek buranın boss'unu spawnlamanız lazım. Buranın boss'una dikkat edin. Bu çünkü Act 3'ün başındaki olan sütunlu boss'tan da zor. Yani bu arkadaşa ben çok fazla tek yedim. Siz de dikkat edin, çok fazla tek yemeyin. Burada da boss'u öldürdükten sonra Temple Door Idol alıyoruz. Daha sonrasında portal açıp town atarak tekrardan aşağı doğru Alva'nın yanına yürüyoruz. Bu sefer Drowned City'ye gitmek yerine tam tersi yerdeki door'a basarak Temple of Kopec'in girişini açacağız. Temple of Kopec'te ise map üçgen şeklinde olduğu için direkt olarak 3 köşeyi de gezip 2 kere stairs'tan çıkıp boss odasına gelebilirsiniz. Burada da boss'u öldürdükten sonra ortada Alva gelecek. Alva ile beraber konuştuktan sonra Town'a geçiş yapacağız. Town'da da Oswald'la konuşup Gateway'den geçince Act 3'ün %80'lik bir kısmını bitirmiş olacağız. Burada aşağı doğru yürüyüp Utzal'a, diğer haritamıza geçiyoruz. Utsal ve bir sonraki harita olan Aggorat'ta Sacrificial Heart düşebilir. Düşen Sacrificial Heart'ı almayı unutmayın. Burada Viper boss'una gidiyoruz. Bu boss da aynı şekilde birçok oyuncunun hayatını kararttı. Ben dahil. Bu boss'a da dikkat edin. Daha sonrasında ilerleyip Aggorat'a, bir sonraki haritamıza geçiyoruz. Aggorat'ta dediğim gibi Sacrificial Heart düşebilir. Bir önceki harita Utsal'da da aynı şekilde. Bu Sacrificial Heart'ı Aggorat'ın en sağ kısmına giderek buradaki lokasyona yerleştirip daha sonra bıçakla buradaki kalbi vurup 2 adet skill point almayı unutmayın. Daha sonra yerleştirdiğiniz bölgenin biraz sol yukarısına doğru giderek bir sonraki haritayı Black Chambers'ı bulabilirsiniz.
Black Chambers Act 3'ün son haritası. Bu haritada da maalesef layout bilmiyorum. O yüzden direkt olarak ileri doğru rushlayın. Burada boss'la karşılaşacaksınız. Son boss'umuz Act 3 için Doryani. Burada da Doryani için herhangi bir mekanik yok. Direkt olarak hasar atarak hızlı bir şekilde boss'u öldürebilirsiniz. Burada boss öldükten sonra NPC'lerle konuşuyoruz. Town'a geçiyoruz. Town'da bir daha NPC'lerle konuşuyoruz ve minik bir sinematik giriyor. Sinematiği izliyoruz. Daha sonrasında tekrardan kalkıp Doryani ile Hooded One'la ve Alva ile konuşarak King's March'a yani Act 4'e geçişimizi yapıyoruz.